Ay,
Yani ay ikizlerde şey çok aslında yani ne verir? Konuşmayı sevmeyi verir biraz.
El becerileriniz, yaptığınız işi kadınlara yönelik verir mesela. Hani o tarz diyelim ki cüzdan vesaire yapıyorsanız onlara yönelik olursa çok çok daha başarılı olur.
Evet.
Şu an aklıma geldi, bilmiyorum ne derece doğru.
Yani el becerileri verir şey hani hep derler ya insanın bir uğraşı olması lazım. Ben yeni emekli oldum. Emekli olduktan sonra bir şeylerle boş zamanı olmaması lazım insanın.
Hı hı.
Bir şeylerle uğraşması lazım.
Ne güzel.
Ben de o yönü işte derilerle falan uğraştım.
Hı hı.
Deri cüzdan, çanta yapımı ve bu arada zaten boş kalmıyoruz. Özellikle öğrenme isteği, sürekli eğitimlerle bir şeylerle kapatmaya çalışıyoruz ama özellikle sizin bilinçaltı yöntemleriniz, <laughs> bilinçaltını şekillendirmeye çalışmalarınız gerçekten çok güzel.
Teşekkür ederim. Siz de çok uzak değilsiniz. Sevgili eşiniz Zeynep'ten dolayı zaten ortak gruplarda aşinasınızdır diye düşünüyorum. Hatta belki de sizi daha çok bu bilgilere hakimsiniz. Çünkü daha çok merakınız var ya, o yüzden söyleyebilirim. Yani aslında ikizler size işte bu alanda çok merak veriyor. Özellikle mesela astroloji ya da bilinçaltı konuları hani normalde belki biz kadınların daha çok ilgisini çeker ama belli ki sizin de çok ilgisini çekmiş. Çok da güzel olmuş. İnşallah hep birlikte dönüşmeye niyet ettik. Hem öğrenmeye çalışıyoruz hem de varsa herhangi bir geçmişten ya da şu anki aktarımlardan arınmaya niyet ediyoruz. Böylelikle çevremize nasıl bir faydamız olabilir? Kolektife ne verebiliriz, ne sunabiliriz? Yani farkındalığımız şifamız olsun ve herkesin de şifası olsun. Benim çıkış şeyim bu sevgili arkadaşlarım.
Ay, ne kadar güzel özetledin konuyu. Çok güzel söyledin.
Ben teşekkür ederim. Evet, bence yeterli midir katmak
Yeterli.